Belki de o mektubu çantana koymasaydım her şey çok farklı olacaktı. Düşüncesizce davrandım, özür dilerim.
Ee, ne mektubuymuş o Mete? Hangi mektup?
Bana yazdığın mektup. Aşkını anlattığın.
Nasıl, nasıl ya? Sen onu okudun mu? Yani ben... Ay yok yok Mete, onu okumuş olamazsın ya. Oğluma ne olur.
Tamam canım, bunda utanılacak bir şey yok. Hem o kadar güzel anlatmışsın ki duygularını.
Ben, ben, ben bir lavaboya gitsem iyi olur.
E, Öykü.
Nasıl ya? Nasıl? İnanamıyorum, okumuş. Bak böyle kulaklarına kadar kızarırsın işte.
Öykü. Öykü bak, çık dışarı yoksa ben girerim.
Hayır, hayır sakın. Bayanlar tuvaleti burası.
Tamam çık o zaman dışarı konuşalım yani. Kaçıp saklamayacak bir durum yok.
Nasıl yok Mete ya, nasıl yok? Okumuşsun işte, her şeye rezil oldum. Nasıl bakacağım ben bir daha senin yüzüne?
Öykü. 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 Bana bak lütfen. Bak.
Bakamam. Bakın bakamam Mete ben senin yüzüne şimdi. Sen okumamalıydın o mektubu, tamam mı? Aptal gibi hissediyorum kendimi. Ya biliyorum sen beni kardeşin olarak görüyorsun. Ben senin kardeşinin en iyi arkadaşıyım falan filan. İşte bilmemeliydin benim duygularımı.
Bir, bana bakar mısın lütfen? Bana bak. İndir ellerini. İndir ellerini aşağı. Bak bana. Öykü ben... Ben seni kardeşim gibi görmüyorum.
Ee, nasıl yani?
O hissettiğin duygular tek taraflı değil. Öykü ben galiba sana aşık oldum. Keşke bu itirafı daha romantik bir yerde yapsaydım ama... İstersen dışarıda da tekrar söylerim. Bir şey söylemeyecek misin?